Allah. Heyyo bebekkuşlarım, kanalıma hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Arkadaşlar bugün karşımda ne var? Siz bana dediniz ki abi miniş videosu çek ve miniş dizisi gelsin. Ben sizin için ne yaptım? En iyisini yapacağım. Bekleyin ve görün. Tada! Yanımda arkadaşlar miniş spa seti var. Kafaları öyle bir sallanıyor ki bak. Aşırı heyecanlıyım. Bugün bunu açacağız hemen, hiç böyle hız kaybetmeden. Çünkü şu an videoyu saat iki buçukta çekiyorum ve size altı buçukta söz verdim. Hemen videoyu çekip edit yapmam lazım. O yüzden hiç vaktinizi çalmak istemiyorum. Hadi başlayalım. Videoya başlamadan lütfen videomu beğenmeyi, videoma yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Eğer hype puanı verirsen videom başkalarının karşısına da çıkar. O yüzden bunu lütfen yapmayı unutma. Çünkü ben sizin için miniş dizisi çekeceğime söz verdim ve ben de sizden böyle küçük tatlılıklar bekliyorum. Mua, öpeyim sizi. İlk başta paketi bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar setimizden tam üç tane miniş çıkıyor ve bir sürü aksesuarımız var. Paket gerçekten inanılmaz tatlı. Bakın kafaları nasıl sallanıyor. Burada petlerimizin görseli var üçünün. Pencereden <laughs> bakıyorlar. Burada petlerimizi görüyorsunuz. Bu boğayı çok istiyordum bu arada ve seri birde almadığım için üzülmüştüm ama sonrasında buldum ve aldım. Onun da açılımı gelecek. Bu arkadaşlar Short Hair, e, Siyam kedisi. Bu sosis köpek. Bu da Pomeranian köpek. Şimdi bunları açacağız. Ben gerçekten paketi aşırı sevdim. Siz sevdiniz mi? Burada da petlerimiz var. Hadi hemen açalım. Arkadaşlar hava inanılmaz sıcak. Yine boncuk boncuk terliyorum. Lütfen beni maruz görün, olur mu? Sizi seviyorum. Bu arada şuraya bütün minişlerimi koydum. Ee, kaç tane minişim var saymadım. Bana bir sürü yeni miniş gelmiş. <laughs> Yani ben hatırlamıyorum nereden geldi. Bazıları bana hediye falan da etmiş olabilir. Geçen gün bir baktım şunları izleyeyim dedim. Yani elliye yakın minişim var, böyle şok oldum. Ve hala almaya devam ediyorum. Bu sefer hazırlıklıyım çünkü makas makas yanımda. Hemen açıyorum. Arkadaşlar bu makas nereden çıktı derseniz, benim bir tane Monster High videom var ve ben o videomu çok seviyorum. Bence aşırı komik bir video. Böyle komşularımın evinde çekiyordum. Ve orada şey Burçer bana makas ver derken makas makas diyorum. O, gün, o günden beri makas bende makas diye kaldı. Hemen açıyorum ve çok heyecanlıyım gerçekten. Bam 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 bam. Hazır mısın? Tada. Şimdi ilk başta ben şunu merak ediyorum. Bakalım hangisinin kartı çıkacak. Hazır mısınız? Çok merak ediyorum. Şöyle gözlerimi kapatıyorum. İlk siz görün. Bilmiyorum hangi tarafını gösteriyorum. Açıyorum. <gasps> Siyam kedisi çıktı arkadaşlar. Tam olarak bunu istiyordum. Oley, aşırı mutluyum şu an. Yani bunların arkadaşlar içinden sadece bir tane çıkıyor karakterlerin. Bu üçünden birisi gelebilirdi ve Siyam geldi. Tabii ki hepsinden Siyam çıkıyorsa biraz rezil olurum. Çaktırmayın o yüzden. Şimdi bu setle ilgili en sevdiğim şey bu arka plana sahip olması. Bunu aşırı sevdim. Bunu tabii ki kullanacağım. Şimdi size yakından göstereceğim. Şöyle açtırıp kocaman bir miniş eviniz olabilir. Bayıldım. Bunu sakın atmayın alırsanız. Alarsanız diyecektim. Bakın. Görüyor musunuz? Delireceğim. Hemen yakından gösteriyorum. Bir saniye geleyim oraya.
Hemen arka planımıza bakalım. Şöyle geniş bir pencere var. Bir sürü çerçeve görüyorum ama burada petlerimizin böyle özellik simgeleri bulunuyor. <laughs> Şöyle bir tane fare deliği var arkadaşlar. Burada bir sürü bitki görüyorum ve burada da bir tane kilim var. Buna bayıldım. Bunu alırsanız kesinlikle atmayın. Gerçekten size küserim. Ya acele ettiğim videoları hiç sevmiyorum ama arkadaşlar sadece size yetişsin diye şu an acele anlatacağım. O yüzden bana kızmayın. Böyle olabildiğince sakin davranmaya <laughs> çalışacağım videoda. Hemen açalım. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Elim titriyor şaka gibi. Çünkü ben bu seti gördüm arkadaşlar. Dedim ki ben bunu alamayacağım galiba dedim. Çünkü bin lira, bin yüz lira falandı. Ondan sonra bir baktım Amazon'da indirime girmiş. Şöyle bir açayım böyle konuşayım. Tabii ki de ilk başta kurtardım. Siyam kedisi oldu. Bayılıyorum buna. Delireceğim şimdi burada. Ya bir insan gidip makas makas niye oraya koyar? Hemen geliyorum. Bazen kendimi gerçekten sorguluyorum. Böyle garip hareketler yapıyorum. Sonra diyorum ki video niye gecikmedi? Ve haklısınız eğer bana kızmakta. Ama arkadaşlar ne yapalım? Cookie'lerle başım dertte. Ne yapsam bilmiyorum. Devamı nasıl kız şarkının? Siz ekleyin, devamını unuttum. Allah. Çok güzel attım. Evet, setimi açtım. Setimde gerçekten çok tatlı şeyler var. Arka kamerada hemen göstereceğim, merak etmeyin. Şöyle bir küvetimiz var. Küvete bayıldım. Şöyle bir e, baloncuk eklemişler. Bu da tabii ki de çöpe atmıyoruz ve kullanıyoruz. Duşa bayıldım arkadaşlar. Şuradaki bayama... Bayama. Şuradaki boyama detaylarının gerçekçi olması çok güzel ve arkadaşlar biraz sonra göstereceğim bu detayı. Birazdan bekleyin. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane aksesuarımız var. Bunları böyle küvetikoya koydum. Ve üç tane petimiz var. Sizin favoriniz hangisi bu arada? Şimdiden yazın. Şimdi şu Pomeranian'a şimdiden gıcık oldum çünkü düşüyor. Şimdi arka kameraya geçeceğim ve hepsini detaylı göstereceğim. Evet, hemen petlerimizle başlayalım. İlk başta Pomeranian köpek arkadaşlar. Kendisi bence çok tatlı. Kahverengi gözleri var. Kulaklarında böyle kalp detayı bulunuyor. <laughs> Bu detaylarına bayıldım. Bence çok çok tatlı. Renkleri daha koyu gözüküyor arkadaşlar ama gerçekte daha soft, merak etmeyin. Bakın aşırı tüylü ve böyle tombik tombik popişkosu var. Çok sevdim. Bu arada gerçekte benim en sevdiğim köpekler arkadaşlar Pomeranian, haberiniz olsun. Kafası falan güzel sallanıyor ama bence e, birazcık sorunlu arkadaşlar. Çünkü yere koyduğum zaman direkt düşüyor. Birazcık ağır geliyor vücudu. Bakın böyle koyduğum zaman düşüyor. Bir de şurada bir tane boya hatası var. Bakın tam şu sağ gözünün yanında. Yani çok da sorun değil bence. Ben sosis köpekleri çok seviyorum bu arada. Bende bir tane vardı daha önceden kalan. E, sosis köpekler böyle e, en popüler beş kalıp arasından bir tanesi. Ben o yüzden bunu seviyorum. Yani normalde sosis köpekleri çok seviyor muyum? Hayır, ama miniş olunca tipi çok hoşuma gidiyor. Bakın şöyle komik bir tipi var. Gözleri falan çok güzel. Yemyeşil. Yine kirpikleri uzun. Böyle. <laughs> Ben gayet sevdim. Vücudu da uzun görüyorsunuz. Kafası da sallanıyor. Ve bu minişimizde bir düşme problemi tabii ki de yok. Şöyle göstereyim.
Hadi geçelim favorim arkadaşlar. Siyam benim kesinlikle favorim. Bu short hair arkadaşlar. Short hair'ler yani kısa tüylü kediler gerçekten minişler arasında çok popüler ve çok nadir bulunuyor. O yüzden çok pahalı oluyorlar. Bu benim ilk e, short hair kedimin olması biraz komik. Çünkü bakıyorum şu an koleksiyonuma, gerçekten başka yok. E, bunu dizimde mimi olarak kullanmayı düşünüyorum. Çünkü böyle biraz şu an biliyorsunuz ki hafif grilikler var. Yani Mimi'ye benzer kedileri hiç bulamadım. Çok pahalıydı ve onlara bin lira falan asla veremem. Belki geçici olarak bir süre bunu böyle kullanabilirim Mimi olarak. Gözlerini arkadaşlar bu şekilde çiçek görüyorum. Kafası gerçekten çok güzel sallanıyor. Şu e, boyun aparatını arkadaşlar sevmedim. Çok fazla dışarıya doğru olduğu için biraz böyle garip gözüküyor ve çok gözüküyor bakın şu kısım. Ama bu miniş benim şu anda favori minişim. Ben bu minişkomuzun oynatılışını da çok sevdim arkadaşlar. <laughs> Bence çok sevimli. Siz sevdiniz mi? Tada! <laughs> Geçelim banyomuza. Banyomuz çok tatlı. Özellikle şuradaki pati detaylarına bayıldım arkadaşlar. Duşu bu şekilde yapmışlar. Bakın küvetin <laughs> e, ayak sınırı pati şeklinde. Çok güzel değil mi sizce de? Ben bu özelliğine bayıldım. Bence çok güzel düşünmüşler. Bu tarz kısımlarını e, metalik gri yapmışlar ve çok sevindim. Bir tane fön makinemiz var. Bir tane ördeğimiz var arkadaşlar. Keşke bu ördeğimiz sıkılsaydı ama ne yazık ki sert bir plastik. Bir adet şöyle şampuanımız var. Evcil hayvanlar için. Sanırım bu benim favorim <laughs> oldu. Şöyle bir diş fırçası. Fırça kısmı da arkadaşlar pati şeklinde. Buna bayıldım. Ve son olarak da olmazsa olmazımız fırça. Fırçamız da çok sevimli. Bakın böyle görebilirsiniz. Ve bunlar da aksesuarlarımızın tümü. Evet, bu setle ilgili sizin favoriniz ne oldu arkadaşlar? Ben tabii ki de en çok Siyam kediyi sevdim. Ciddi ciddi düşüyor baksanıza. Aha durdu. Sözsüz köpüşkomuz da çok tatlı. Bence miniş seven herkesin bu seti kesinlikle alması gerekiyor bu arada. Paramız. Paramız bu sefer çok farklı. Çünkü sanırım bu sefer e, nadir bir paramız var. Koleksiyon kartımızı zaten birçok yere incelemiştik. Ve son olarak da arkadaşlar petimizin kartı çok tatlı gerçekten. O kadar güzel bir evde resmetmişler ki. Hemen karakter özelliklerine bakalım istiyorum. Sakin, chillest yani. Sonrasında level üç ve nadirliği de arkadaşlar nadir. O yüzden çok mutluyum. Evet, tüm her şeyiyle setimiz bu kadar. Senin minişlerde en sevdiğin kalıp hangisi? Ve arkadaşlar en yakın zamanda bu küvetle kirli minişlerimi yıkayacağım ve birkaç video çekeceğim. Beni beklemede kalın. Evet bebişkom, bu videom bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiysen lütfen videomu beğenmeyi ve videoma Mellbie diye yorum yazmayı unutma. Bir sonraki pazar günü arkadaşlar büyük bir labubu sıkışı mı yapalım yoksa yeni bir mini set aldım onu mu açalım? Yorumlarda bekliyorum sizi. Öpeyim sizi.